Yani şöyle diyebiliriz, insanın iki tane maddi bir manevi ciheti var. Maddi itibariyle hakikaten biz çok zayıfız. Yani enaniyet dedi o maddi cihetle, tahrip cihetiyle, şer cihetiyle zayıf yaratılmış insan. Yani neticesi itibariyle tahribi, şerri isteyen insan kendisidir ama yaratılış itibariyle insan çok zayıftır. Çok acizdir, naziktir.
Nazik, zayıf. Hı hı.
Ha. Eğer kendisine güvense, bu kadar nazik, bu kadar aciz, bu kadar fakir olduğu halde bu kainatın sahibine dayanmazsa, kendinde var olan azıcık bir şey, o da yani vehmi olan bir güce, kuvvete şey yapsa, itimat etse, ona dayansa perişan olup gidecek yani.
Bir de onun burada şey diyor ya, hayattan çabuk söner bir şule. Hani şu an biz şu anda yaşıyoruz. Geçmişe hiçbir hükmümüz yok. Düne hiçbir şey yapamıyoruz. Geçti, onlar öldü. Geleceğe de bir şey yapamıyoruz. Hani birinci vecihten baktığımız zaman aslında bizim şu an küçücük bir müddette bir tercih yapabilmeden başka hiçbir şeyimiz yok.
Alemin ömrüne göre baktığımız zaman bizim ömrümüz de çok kısa hakikaten. 100 sene yaşasan ne olacak? Yani sabah namazında doğuyorsun, öğleyin olgunlaşıyorsun, ikindi ihtiyar oluyorsun, akşam ölüyorsun, yatsıda çürüyorsun, ertesi sabah haşır meydanındasın.
Evet.
24 saatlik bir şey var yani.
Evet abi.
Veyahut da bir dört mevsim diyelim. İlkbaharda dünyaya geliyorsun, işte yazın olgunlaşıyorsun, başak veriyorsun, sonbaharda dökülüyorsun, kışın ölüyorsun, tekrar ikinci baharda haşır neşir oluyorsun. Yani. Çok çabuk söner bir şey var insan. Yani. İşte dünyaya geliyoruz, 10-15 sene hayhoyla geçiyor. Sonra işte efendim işte evliliktir, bilmem meslektir. Bir bakıyorsun ulan 60 yaşına geldin, 70 yaşına geldin, korona geldi, şu geldi, bu geldi, aldı seni götürdü, selamun aleyküm aleyküm. Bir şey yok yani.
Evet.
Bu kısacık ömürde ama istesen bu çok yani diyelim ki bir işte zeytin ağacının da çekirdeği en fazla işte 15-20 gün veya bir ay toprağın altında kalıyor ama meyve ağaçta olduktan sonra asırlarca meyve vermeye başlıyor yani. İnsan bu zaman dünyadaki ömrü kısa ama burada kazandığı, yaptığı ticaret, yaptığı efendim kazanım ebedi hayatını netice veriyor yani.
Hı hı.